Değerli dostlarım, Sazancı İsmail Yüksel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 15 Ekim 2024. Dostlarım, yine her zamanki meramızda bir avlak günümüzle beraber sizlerle beraberiz. Şu anda barajımızın son durumu bu. Bu senenin yağışlarının az geçmesiyle beraber barajların da malum su seviyesi bayağı aşağı inmekte. Bu barajımızın beslemesi çok iyi olmasına rağmen bu barajımız bile son derece suyu çekmiş durumda. Şurada görmüş olduğunuz gibi oltalarımızı atmış bulunmaktayız. Kullandığımız takım belli. Yaylı takım. Altta bir tane hırsız, üstte bir tane ana bedene bağlı iğnemiz. Parlak boncuk kullanmaktayız. Klasik satışını sunduğumuz hamurumuzla beraber av yapmaktayız. Şu anda oltalarımız atılı. İlk nasibimizi saat 9 gibi aldık. Yaklaşık 3 kilo yakın çok güzel bir aynalımız var elimizde. Dilerseniz beraber balığımızı görelim. Şu anda bulunduğumuz bölgede kuzeydoğu rüzgarı esmekte. Bu rüzgar havayı soğutan bir rüzgardır. Haliyle şu anda hava ortalama 10, 19, 20 derece falan civarlarında. Livarımız burada. Balığımızı bir gösterelim sizlere. Bakın dostlar. Şöyle ayak mesafesine koyduğum zaman anlarsınız ne demek istediğimi. Yaklaşık 3 kilo yakın çok güzel bir aynalı aldık. Şöyle görebiliyorsunuz eğer. Yanlarında görüyorsunuz tatlı su kefaller de var. Onlar da hamurumuza dayanamıyor. Onlar da oltamıza da geliyor. İnşallah daha güzelleriyle beraber sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.